Dualar Hazinesi kanalından herkese merhabalar. Göz ağrısı için yapılacak dua. Her gün sabah namazının farzı ile sünneti arasında sağ eliyle alnını tutarak on beş defa Rabbena etmim lena nurana ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla, çünkü sen her şeye kadirsin. Ayet-i celilesini okuyup her okudukça Ya Nuru, Ya Basiru, Ya Nuru, Ya Basiru, Ya Nur, Ya Basir, Ya Nur, Ya Basir diyen ve beş defa da Ya Rabbi kavvi basari, Allahümme eşfi ente şafi, Allahümme afi entel muafi. Ya Rabbi görüşümü kuvvetlendir, Allah'ım şifa ver, sen şafisin, Allah'ım afiyet ver, sen muafisin diyen kimsenin biiznillahü teala gözleri ağrımaz ve gözlerinde hastalık varsa biiznillahü teala şifa yap olur. Gözü ağrıyan ve hatta hastalığının tesiriyle göremez derecelerine gelen bir kimse ellerini kaldırıp Sure-i Hadid'in evvelindeki dört ayeti kerime ile Sure-i Haşr'ın ahirindeki üç ayeti kerimeyi okuduktan sonra Allahümme eşfi ente şafi, Allahümme afi entel muafi. Allah'ım şifa ver, sen şafisin. Allah'ım afiyet ver, sen muafisin diyerek gözlerini meshederse Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri onun gözlerindeki hastalığı izale edip şifa verir. Gözünün nuru biiznillahü teala artar. Her gün sabahleyin iki baş parmağının tırma, tırnakları üzerine yedi defa şu ayeti okuyup gözlerini mesheden kimsenin biiznillahü teala nuru basarı artar ve gözlerine ağrı ve zarar arız olmaz. Fekeşefna anke gitâeke febasarukel yevme hadidun ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem. Şimdi biz senin perdeni kaldırdık. Bugün artık gözün keskindir. Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabına salatu selam eylesin. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Video ile ilgili görüşlerinizi, düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.